Alo Esin. Ya şoför bey parayı bozamıyor da. Biraz da sinirli gibi. Ne yapayım sence? Yakınlarda bir paramatik mi? Var. Haftalardır yatırmayı unuttum elektrik faturası mı? Ee, tamam bakıyorum. Yanımda. Vallahi yanımda. Evet. Bunu paramatikten mi yatırayım? Emin misin? Sen? Tamam canım, bağırma.
Nakitle fatura ödeme Paramatik'te. Paramatik. Garanti müşterisi olsanız da olmasanız da.
Nasıl yani? Faturayı şimdi ben kartla değil de parayla mı ödeyeceğim? Esin bak, parayı gönderiyorum, para gidiyor. Ee, eminsin değil mi? Paramatik bana para üstü verecek. Oh!
Bozuk para üstü sadece Paramatik'te.
Esin harikasın, Esin harikasın.
Garanti müşterisi olsanız da olmasanız da.
Yalnız çantam, bir dakika. Ya çantamı arabada unuttum Esin ya. Esin sen gerçekten benimle evlenmek istediğine emin misin? Seni anlayabiliyorum Esin.